Merhaba değerli öğrencilerim. Sulu boya. Sulu boya saydam bir boyadır. Geçirgenliği vardır. Altındaki izleri tamamen belli eder. O yüzden ya çizmeden ya da çok hafif çizerek üstünü de silerek yapılması gereken bir boya tekniği. Bunun için fiziki şartlara uygun olursa iki tane su kabı olması gerekiyor. İki tane su kabı neden? Bir tanesinde fırçayı yıkamak için, bir tanesinden su almak için. Çünkü sulu boyada beyaz yoktur. Beyazı kağıdın beyazından yararlanmamız gerekiyor. O yüzden temiz su olması gerekiyor. Bunun için sentetik uçlu sulu boya fırçası gerekiyor aslında. Normal kıl fırçalar fazla kaliteli olmayan, daha doğrusu kıl fırçalar dökülme sağlıyor ve uçları bozulabiliyor. Sulu boya fırçasının özelliği yukarı doğru mum gibi incelmesidir. Mum gibi incelmesidir. Bunun çeşitli boyutları var. Bu boyutlarını siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Yani şu an elimdeki mesela 12. Büyük yüzeyleri boyamak için küçük fırçaları kullanmak akıl kârı değil. Hem suyu emdiğinden dolayı kağıtlarımız çabuk kuruma özelliğine sahip oluyor. Bu sefer de fırçanın izi kalmış oluyor. Sulu boya kağıdı mümkün olduğu kadar kalın olması gerekiyor. Şu anki benim elimdeki sanırım 180 gramlık bir kağıt. En az 160 gramlık bir kağıt olması gerekiyor. Çünkü 120 gramlık kağıtlarımız hemen dalgalanabiliyor. İlk önce gerçek bir sulu boyada çerçeve şeklinde bantlanır, sabit kalır kağıt. Daha sonra bantlar sökülerek kenarları beyaz kalarak çıkarılır. Fakat bizler daha o kadar profesyonelleşmedik. Biz sulu boyanın ne amaçla, nasıl kullanıldığını, hangi aşamalardan geçtiğini öğrenelim. Benim sulu boyalarım çok uzun zamanda kullandığım sulu boyalar. Dikkat ederseniz hatta bitti. Yine de uçlarında, arka, diplerinde var. Pelikan bu. Benim öğrencilik yıllarımdan kalmış hatta bu sulu boya. Şimdi size nasıl yapılacağını göstereyim. İlk önce kağıdınız kalın olması lazım. Tekrar ediyorum. Çok hafif bir şekilde, kağıdımızın her yerini çok hafif bir şekilde suluyoruz. Yani aynı boyama işlemi yapar gibi, suluyoruz.
Biz henüz daha desen falan çizmedik. İlk önce sadece sulu boyanın nasıl yapıldığını öğreteceğim size. Bu şekilde suladıktan sonra dikkat ederseniz bir de minik bir bezimiz var. Onu da fırçamızın suyunu aldırmak için kullanıyoruz. Şimdi fırçamızı batırdıktan sonra hangi rengi kullanacaksak onlara birer damla su dökelim. Ben mavi, yeşil ve mor rengini kullanacağım. Hatta hafiften bir pembemsi de kullanalım. Suyunu aldırdık. Daha sonra minik bir su alıyoruz, sıyırıyoruz. Bir başlıyoruz. Bakın aldım, yaydım. Daha sonra yıkadım, sıyırdım. Daha sonra yeşilden alıyorum. Bakın hemen araya koyuyorum. Daha sonra yeşili alıyorum. Açık yeşili alıyorum. Hatta açık yeşili biraz daha fazla alalım. Koyuyorum. Fırçamızı yıkıyoruz. Daha sonra sarı alalım. Sarı alalım. Bakın buraya da sarı girelim. Dağıtabiliriz renklerimizi. Mavi girdiğimiz yere biraz da koyu mavi girelim. Bakın suyu alıyorum. Bakın içinde dalgalar oluşuyor. Sakın korkmayın. Boyam taşacak edecek diye. Bakın içe doğru girdikten sonra o rengin karışımı nasıl oluşuyor? İçine maviler de giriyor. Şimdi biraz pembe alalım. Biraz açalım rengi. Yine suyumuzu alalım. Renk geçişi olsun diye sarıdan tekrar koyalım şuraya. Şimdi ne alabiliriz? Turuncu alalım. Benim turuncum tabii yok. Biraz fazla şuralardan, kenarlardan alalım. Bakın dikkat ederseniz hiç yıpratmıyorum fırçayı. Sadece uçlarıyla biraz su almam gerekiyor. Bakın hemen iz olacak yoksa.
Hemen yıkıyorum. Bunun geçişini sağlamak için su aldım. Bakın. Hatta ve hatta en son olarak kırmızı alalım. Kırmızıyla da sonlandıralım. Ve bu taraf boş kaldı. İsterseniz orayı yine birazcık dolduralım. Bakın kağıdımız daha hafif nemli olduğu için hemen geçişler sağlanabiliyor. Evet. Sulu boya tekniği dediğimiz şey bu. Çok güzel bir tadı var. Bir renkten bir renge geçerken geçişler sağlanıyor. Bir önceki videomda olduğu gibi degradeyi burada da görebiliyorsunuz. Kaldırmıyorsunuz. İyice kurumasını bekliyorsunuz. Daha sonra kullanabilirsiniz bu kağıdı. İlk önce kuruması sağlanıyor. Sulu boya tekniği de bu kadar.